Herkese merhabalar, kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün yirmi yedi Şubat Cumartesi, hafta sonu orta ve uzun vadeli analizine hepiniz hoş geldiniz. Ee, kanalımızda arkadaşlar biliyorsunuz siyah arka planlı analizler, e, günlük kısa vadeli analizler oluyor. Hafta sonunda beyaz arka planda arkadaşlar e, orta vadeli ve uzun vadeli, yani haftalık ve aylık trend analizini yaptığımız videolar bulunuyor genellikle. Şimdi ons tarafından başlayacağız, yine gümüş tarafında, sonrasında altın ons, e, gram, sonrasında da e, dolarla videomuzu tamamlayacağız. İlk olarak e, bizim e, aylık grafikten başlayalım ons gümüşte. Burada gördüğünüz gibi şöyle bir formasyon var. Bizim e, şu on bir dolardan otuz dolara giderken sert yükselişten sonra bir düşüş kanalına girmiştik. Sonrasında tekrar toparlamıştık ve otuz doları test etmiştik ama şu an için orada e, o direnci kıramadık ve bir miktar aşağı geliyoruz gayet doğal bir şekilde. Bunların olması da gayet normaldir. E, bu, ve burada da söyleyeceğimiz arkadaşlar şu e, ikili tepeden sonra bir miktar e, aşağı gelebiliriz ve bu noktanın da sınırı ben yirmi altı nokta iki veya yirmi altı nokta üç olarak e, düşünüyorum. Burada, buradan da yine Fibo'yu atarsak, Fibo'yu koyduğumuzda yine yirmi altı nokta, e, yirmi beş nokta sekiz veya yirmi altı dolar buna düz olarak konuşabiliriz. yirmi altı dolarların üzerinde kaldıkça ons gümüş aylık bazda yükseliş trendine devam edecektir ama geçtiğimiz ayı çok iyi kapatamadık, onu sizlere söylemek istiyorum. Eğer e, biz gelecek ay e, yirmi sekiz dolarların üzerinde bir kapanış yapamazsak yavaş yavaş aşağıya doğru potansiyelin artabileceğini söyleyebiliriz. yirmi sekiz dolarlar kırılırsa e, o zaman otuz ve üzerinde bir rakamları konuşabileceğiz. İndikatörlere baktığımızda aylık bazda hafif yatay bir e, sayı, seyir var. Hafif yukarı doğru alıcılı bir seyir var. Yani çok güçlü bir hareket olmasa da yine de yükseliş trendimiz devam ediyor. Haftalık baza baktığımızda e, burada durum daha net arkadaşlar. E, geçtiğimiz hafta yirmi yedi dolar bizim için önemli demiştik. yirmi yedi doların altında bir kapanış yaptık ve e, sizlere şunu söyleyebilirim. Artık ay kapanışında yaptık, haftalık kapanışta yaptık. Yeni bir aya geçiyoruz Mart ayına. Dolayısıyla haftalık bazda düşüş trendine girdiğimizi sizlere söyleyebilirim. Ayrıca indikatörler de bunu destekliyor. İlk destek noktamız yirmi altı nokta iki, sonrası altında yirmi beş buçuklar var. Daha da kötü durumda yirmi dörtler karşımıza çıkabilir. E, Trend desteğini de şöyle atarsak bakın gördüğünüz gibi yine gelecek hafta yirmi altı nokta iki üçler bize destek olacaktır diye düşünüyorum. Hemen özetimizi yapalım biz burada. Ons gümüş aylıkta yirmi altı dolar üzerinde kaldıkça yükseliş trendi devam eder. Bakın net, e, tek cümleyle anlatıyoruz. Ons gümüş haftalıkta yirmi yedi dolardan düşüş trendine girdi. Destek noktalarını yazalım şimdi. yirmi altı nokta iki, yirmi beş buçuk, yirmi beş dolar direnç noktalarını yazalım. Direnç ise yirmi yedi, yirmi yedi nokta üç, yirmi yedi nokta dokuz diyebiliriz. Şimdi gram tarafına geçeceğiz. Öncelikle bunu bir kaydedeyim. Gram gümüşe geçtikten sonra da altına geçeceğiz. Evet, altına geçmeden önce arkadaşlar gram gümüş aylık e, grafiğe baktığımızda geçen hafta hatırlarsınız e, bizim için önemli bir nokta var demiştik. Neydi o? E, altı yirminin üzerinde e, kapanış yapmamız gerekiyor demiştik. Pardon, e, iki ay öncesinde. Bu ayda bizim için önemli nokta altı yirmi beşler önemli demiştik geçen hafta yaptığımız analizde. Biz bu seviyenin üzerine yeniden çıktık, başardık. Geçen hafta altı yirmi altıların altında bir seviyede geziniyorduk. Şu an altı otuz sekizlerdeyiz. Ee, durum çok kötü değil arkadaşlar. Halen şu yukarı tarafta oyalanmaya devam ediyor. Bakın şu sert yükselişten sonra oyalanmaya devam ediyor ve alt destekleri de attığımızda halen çok iyi şekilde bir çalıştığını görüyoruz. Bakın bu trendler çok iyi bir şekilde çalışıyor. Üst tarafta da şöyle bir e, düz çizgi çizebilir. Bu kanal içerisinde e, yükselen üçgen şeklinde hareket etmeye devam ediyor. Çok büyük bir olay yok. E, üst tarafta e, iyi tarafta arkadaşlar burada altı seksenlerin olduğunu söylemiştik. Bu ayda yine altı doksan dokuzları gördük. Alt tarafta da e, artık yeni aya geçtiğimize göre altı T L önemli destek olacak. Üst tarafta da e, kötü durumda şöyle bakarsak e, altı yetmiş beş e, tarafında bir direnç olduğunu görüyorum ben. E, aylık bazda hafif yukarı doğru bir hareket var ama çok çok iyi bir durum e, gözlemleyemedim diyebiliriz arkadaşlar. Haftalık grafiğe baktığımızda burada durum iyi gözüküyor. E, bizim altı on beşlerin üzerinde e, bir kapanış yapmamız bizi e, yukarı doğru taşımış gözüküyor. Şöyle bir yine e, destek direnç noktalarına bakarsak alttan ve üstten oluşturduğumuzda gördüğünüz gibi şu bölgeyi saymazsak arkadaşlar yine bu direnç noktasına çarptık. Gelecek haftada altı kırklarda bir direnç ve beş doksan beşlerde de bir destek olduğunu gösteriyor bize. Bizim toparlanma çalışmalarımız var. Yani ufak ufak trendler var. Bakın yükseliş, düşüş, şurası düşüş ve tekrar bir yükseliş kanalına girecek miyiz? Bunu birazcık daha gelecek haftaya bırakalım. İndikatörler tarafına da baktığımda sanki gelecek hafta yükseliş trendinin daha da güçleneceğini bizlere gösteriyor. Potansiyel olduğunu sizlere aktarabiliriz. Şimdi yine gram tarafında biraz durum karışık olsa da özet yapalım. Gram gümüşte aylık bazda altı yirmi beş üzerinde kalmamız yükseliş trendini devam ettiriyor.
Gram gümüş haftalık bazda haftalık bazda altı on beş üzerinde kalmamız altı kırk bir denemesini gelecek hafta, yani kırması için arkadaşlar onun üzerinde kapatması e, manasına gelir kırması. Tekrar denemesi söz konusu. altı kırk birden şöyle silelim, cümleyi düzelteyim biraz. Evet, e, destek direnç noktaları da destek burada altı otuz bir, altı yirmi bir ve altı T L'de uzak tarafta direnç noktasında altı kırk bir hemen burada var. altı elli bir, altı elli altı, altı yetmiş beş yine yazabileceğimiz noktalar diye düşünüyorum. Evet, gümüş tarafını bitirdik. Şimdi e, altın tarafına geçebiliriz. Altın tarafına geçtiğimizde, ons tarafına geçtiğimizde hemen aylık bazdan başlayalım. Aylık bazda arkadaşlar bakın burada e, geçen hafta bahsetmiştik, bu pembe ortalamanın altında bir sarkma bizleri daha da alt noktalara taşıyabilir diye konuşmuştuk. Ve şu direncin e, bir türlü kırılamaması sebebiyle, sebebiyle de arkadaşlar burada hareket aşağı doğru devam ediyor aylık bazda. E, bizim şöyle bir destek noktamız vardı. Onu çizersek şöyle, yanlış hatırlamıyorsam. Evet, şöyle bir fibo attığımızda e, önemli noktalar bin sekiz yüz otuz beşler e, bu hafta gelebilirdi, bir yükseliş kanalına girmiştik ama tekrardan düşüş kanalına girdik. bin yedi yüz altmış beş bizim için önemliydi. bin yedi yüz altmışlardan bakın dikkat edin, bin yedi yüz altmış altmış beş bölgesinden daha önce dönmüştük ama bu sefer e, bu aylık kapanış bu noktanın etrafından geldi ve e, yeni hedefimiz arkadaşlar bizim aylık bazda bin altı yüz seksen altı seksen sekizlere doğru bir hareket olabileceğini düşünüyorum ben. E, aylık bazdaki düşüş trendi e, maalesef güçlü bir şekilde devam ediyor altın ons yatırımcısı için e, ve indikatörlere baktığımızda da bu hareketin birazcık daha devam edeceği konusunda şüphelerim var. bin altı yüz altmış sekizler bizim ilk e, burada destek noktamız, e, eğer biz bin yedi yüz altmışların altında kaldıkça diyelim arkadaşlar. Ve buradaki direnç noktalarımızdan bir tanesi de bin sekiz yüz yirmi beşler ve bin sekiz yüz otuz beşler ve uzak tarafta da bin sekiz yüz yetmişleri sayabiliriz. Evet, haftalık bazda da düşüş trendi devam ediyor gördüğünüz gibi e, ve bin yedi yüz altmış beşlerin altında kaldıkça da ben, ben düşüş trendlerinin devam edeceğini düşünüyorum. İndikatörlere baktığımızda da yine e, bir miktar daha devam etmesi söz konusu olabilir. E, çok fazla uzatmadan net bir şekilde burada yazalım. Ons altın aylık ve haftalık grafikte düşüş trendi devam ediyor. Çok net arkadaşlar. Ve koşulları da yazalım buraya.
Ons altın aylıkta bin yedi yüz kaç dedik demin? Evet, bin yedi yüz bin sekiz yüz desek daha doğru olabilir. Hemen şöyle bir düşünelim arkadaşlar. otuz bin sekiz yüz demek daha doğru olur. Aylıkta bin sekiz yüz, haftalıkta bin yedi yüz altmış beş altında kaldıkça düşüş trendleri devam eder. Destek burada bin altı yüz seksen sekiz, bin altı yüz, e, uzak tarafta tabii ki bu arkadaşlar bin altı yüz elli. Direnç tarafında ise yine bin sekiz yüz, bin sekiz yüz yirmi beş, bin sekiz yüz otuz beş ve bin sekiz yüz, e, pardon yanlış yazdık. Şu arada bin yedi yüz altmış beş var tabii ki. Evet, bin sekiz yüz otuz beşi yazmak yeterlidir diye düşünüyorum. Evet, bunu da yaptık. Şimdi bunu da kaydediyorum ve gram tarafına geçebiliriz. Gram tarafında yine aylık grafiği açıyorum. Aylık grafiği açtığımda da şöyle ekran temizledikten sonra arkadaşlar karşımıza şöyle bir grafik çıkıyor. Bizim pembe ortalamamız burada üç yüz seksen yedi ve aylık bazda demiştik ki arkadaşlar geçen hafta e, biz dört yüz kırk altında kaldıkça düşüş trendinin devam edeceğini sizlere söylemiştik. Ve bu harekette pardon dört yüz elli demiştik ve gelecek ay içerisine girdiğimize göre artık dört yüz kırk T L'nin altında kaldıkça ben düşüş trendinin devam edeceğini düşünüyorum. Ve buradaki e, ana desteğimiz de burada arkadaşlar üç yüz seksen yedi üç yüz doksan arasında bir bölge ve o noktadan da yakın bölgeden yukarı doğru bir tepki verdik günlük bazda ama bu aylık bazda farklı bir görüntü gösteriyor bize. Halen e, biz düşüş trendi içerisinden çıkamadık. Günlük bazda yükseliş trendinde olsak da aylık bazda düşüş trendindeyiz. Haftalık bazda ise arkadaşlar burada toparlanmalar başlıyor. E, günlük grafikteki e, iyileşme haftalık bazda e, yansıması var. Ama yeterli mi? Henüz değil arkadaşlar. Gelecek hafta çok önemli olacak. Gelecek hafta benim tahminim arkadaşlar burada şöyle bir bakalım. Biraz yaklaşmak istiyorum. Ee, özellikle dört yüz on bölgesinin üzerinde kalmaya devam edersek, hatta şuradan da bir Fibo seviyesi çekersek arkadaşlar, gelecek hafta kabaca dört yüz beş dört yüz on bölgesi arasında bir e, düşen kanalın direnci var. E, biz onu dört yüz on kabul edelim. dört yüz onların etrafından bir yükseliş kanalını kırarsak haftalık bazda da yükseliş trendine başlama ihtimalimiz var. E, sonrasında arkadaşlar durumu değerlendireceğiz. Ancak şu an net bir şekilde e, yükseliş trendine girmiş durumda değiliz ama Diğer indikatörlerle beraber değerlendirdiğimizde, bakın bütün indikatörlerle beraber değerlendirdiğimizde bizim artık en azından üç yüz doksan iki üç yüz doksan bölgesinin e, kısa vadede bir dip noktası olduğunu düşünüyorum. Neden? Bakın şuradan bir tepki yükselişi gelmişti. Buradan da bir tepki yükselişi gelmişti. Yeniden buradan bir tepki yükselişi geliyor. Biz bu noktayı takip edeceğiz. E, haftaya da kabaca arkadaşlar dört yüz on bölgesinin üzerinde kapanabilirsek haftalık bazda biz e, yükseliş trendine gelecek hafta e, girebiliriz. Yeni ayla beraber diyebiliriz. Gram altında aylık bazda dört yüz kırk altında kaldıkça düşüş trendi devam eder. Net arkadaşlar. Gram haftalıkta ise yükseliş potansiyeli var. Gelecek hafta dört yüz on üzerinde kapatırsak yükseliş trendi başlayabilir. Yani e, haftalık bazda düşüş trendinde olsak da düşüş trendinde olsak daha da manasında söylüyorum. Destek dört yüz on, dört yüz T L, üç yüz doksan beş ve üç yüz doksan T L diyelim. E, direnç ise arkadaşlar dört yüz on beş ve dört yüz yirmi beş seviyesi ve daha üst tarafta da burada dört yüz otuz seviyesini yazabiliriz arkadaşlar. Evet, altın tarafında bitirdik. Şimdi arkadaşlar e, dolar tarafına geçebiliriz. Evet, altın e, tarafını bitirdikten sonra dolar grafiğini açtık. Günlük bazda her şey iyi gidiyor arkadaşlar ve peki aylık bazda ve haftalık bazda durum nasıl? Onu bir bakalım. Şimdi aylık bazı açtım ve birazcık yaklaşıyorum ve dikkat edin arkadaşlar. E, hep anlattık. iki bin on sekizde yaşanan olaylardan sonra şöyle bir düşüş kanalına girmiştik ve yine iki bin yirmiden sonra da benzer bir grafik var diye anlatmıştık. Bakın burada yavaş yavaş bir çekiç mum türü oluşmuş e, bu ay kapanışıyla beraber. Dolayısıyla bizim e, gelecek aya daha ümitli bakmamız söz konusu diye ben düşünüyorum. E, gelecek ay bizim e, ana hedefimiz eğer her şey iyi giderse e, kabaca arkadaşlar ben burada e, yedi elli üç bölgesinin önemli olduğunu düşünüyorum. yedi elli, pardon yedi altmış üç bölgesinin önemli olduğunu düşünüyorum. Bu noktadan sonra arkadaşlar e, bizim daha da yükselmemiz için bu noktayı takip etmemiz gerekiyor. Ve Fibonacci olarak da bakarsak daha hassas bir şekilde bir seviye var mı diye bakacağım. Evet, burada yedi elli dört seviyesi gözüküyor. yedi elli dört yedi altmış bölgesinin üzerinde bir kapanış yapabilirsek yeniden, yeniden arkadaşlar şu hareket gibi bir sert yükseliş yaşayabiliriz. Tabii ki burada faiz kararlarıyla beraber önemli olacaktır. Ama halen biz aylık bazda düşüş trendi içerisindeyiz ama Şunu söyleyebilirim, yedi kırk üzerinde kapatmamız bizim oldukça olumlu oldu ve gelecek ay daha da üst seviyelere yedi elli yedi altmış bölgesine doğru bir potansiyel oluştuğunu düşünüyorum. İndikatörler de yavaş yavaş toparlanıyor arkadaşlar. Burada aylık bazda e, toparlanma sinyalleri karşımıza çıkıyor. Haftalık bazda ise şunu yine net söyleyeceğim size. Şöyle bir düşüş kanalı çizersek bakın burada bizim e, yedi on beş seviyesi, hatırlarsınız bizi e, hafta içerisinde ne kadar üzerine basmıştık. Bu seviyenin üzerinde bir kapanışla beraber haftalık bazda biz yükseliş trendine girdiğimizi söyleyebilirim. yedi elli bölgesi ilk direnç noktamız, sonrasında da yedi elli altı yedi elli beş bölgesi ikinci direnç noktamız. Daha üst seviyeler için arkadaşlar e, durumu incelemeye çalışacağız. Şu an için öncelikli bir oraları geçmemiz gerekiyor. Gördüğünüz gibi yedi yetmiş beş uzak tarafta, yakın tarafta da yedi elli beş yedi elli bölgesi karşımıza çıkacak ilk dirençler. Eğer yedi elli beşte çok hızlı geçersek o zaman yedi altmış iki ve yedi yetmiş beş bölgesi var diye düşünüyorum. Haftalık bazda durum yükseliş tarafında. Aylık bazda e, halen düşüş trendi devam ediyor ama orada da toparlanma mevcut arkadaşlar. Bunları sizlere söyleyebiliriz ve yedi kırk bölgesinin üzerinde kapatmamız da olumlu diye düşünüyorum. Dolar T L tarafında aylık bazda düşüş trendi olsa da toparlanma var. yedi otuz sekiz üzerinde kapatmamız olumlu. Dolar haftalıkta ise yükseliş trendine yedi on dörtten girdik. Hedef yedi elli yedi elli beş bölgesi ve direnç noktasında şimdi yazacağız arkadaşlar, demin söylediğimiz gibi. Direncini öncelikle dirençleri yazalım. yedi elli, yedi elli beş ve yedi altmış iki, yedi yetmiş beş direnç noktaları. Destek noktalarını yazabiliriz artık. Destek noktası ise e, burada yedi otuz beş, hatta yedi otuz, yedi yirmi iki, yedi on beş ya da yedi on dört yazabiliriz arkadaşlar. Ve bu şekilde de haftalık ve arkadaşlar aylık bazda durumu özetlemiş olduk. Yine e, gelecek hafta arkadaşlar fırsatımız olursa altın, gümüş ve doları orta ve uzun vadeli bir şekilde e, değerlendirmeye çalışacağız. Hoşça kalın, iyi hafta sonları.